Oo, o zaman Sercan ne yapacağım biliyorsun benim.
Trolleyeceksin. Seni biliyorum.
Evet. Çok bak.
Kahpesin sen. Biri flash alsın.
<laughs>
Ben de spora gideceğim.
Apo flash alsana. Mini at. Flash al.
Nereye giriyoruz?
Smoke al.
Nereye giriyoruz?
Fini at. İki flash.
Niye?
iki, iki tane flash al.
<laughs> Finyat.
Tabanca attı.
<laughs>
Nereye giriyoruz?
Flash al bir tane daha Apo.
Sen daha.
A giriyoruz. Al al. At aç bizim oğlanı. Minik bir flash da sok A'ya.
Tamam. Biliyorum o lambayı üstü atacağım.
Ben smoke aldım.
Ee, şeyi şeyi smokluyorum.
Tamam, smoke aldım. Merdiveni ben smokluyorum.
Tamam ben şeyi smokluyorum.
Attım. Bir tane attım bekle. Bak kör vurdu kanka.
Evet. Fark ettim kanka. Koşun beyler.
Headshot dedi headshot.
İki site var. Bravo oğlum. Direkt side'e kur.
Nerede?
Nice, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Oğlum çok iyi takım ya.
Çok fena gaza geldim. Çok fena. Kime vuracağım? Apo'ya vuracağım.
Derken.
Oh bombayı da kurduk. üç yüz doları da oradan aldık. Allah'a bereket.
Seco al. Git tekrar.
Keşke gerçek hayatta bomba kurduğumda üç yüz dolar gelse lan. Her gün kurarım amına.
Keşke, keşke abi
B'ye gireceğim.
<laughs> Hadi yüklerim.
ya.
<laughs>
B'ye gireceğim, ölürüm büyük ihtimal.
Barış ne yapıyorsun la çık.
Ee,
Amanı sikeyim.
Trade linkini atsana bir oraya.
beni şey yapın.
Kasa atsınlar açayım.
Yarra yedik Barış ya. Of.
Yarrağı yedik kanka.
Yarra yedik harbiden ya.
Necat İşler'in yazdığına bak kanka ya.
Barış abi sakso çekeyim mi?
Bir de Necat İşler yazıyor kanka bunu ya. <laughs> Seco flash bırak arkana.
Ya ağır yarra yedik.
Kanka Necat Jobs yazıyor.
Kanka buna kör olmuyorsa hiçbir şey kör olmaz zaten adam.
Kanka adam.
Oh! Lan mouse'um! Alo!
Short iki, short iki, short iki, short iki.
Oğlum.
Apo senin ananı sikeyim. Ya sen niye buraya gidiyorsun
Oğlum.
Mouse'um gitti.
Falcon? Niye, niye?
Oğlum bana B'ye gideceğiz demediniz ki hemen.
Oğlum
Oynadınız rastgele amına koyayım.
Ya B'yi koşacağım dedim ya.
Oğlum dört kişi B'ye koşuyoruz. Nereye gideceğiz?
B'ye koşmadınız oğlum.
A'ya mı gideceğiz amına koyayım?
Ay salak mısın? Buradan böyle gittiniz. Mide çıkarsınız zannettim. Bu kadar hızlı oynayacağız ne bileyim. Silah aldık amına koyayım. Ya hemen hemen öfke ya.
Abi yine ben öldüm. Hem de atlar atlamasın. Bu orospu çocuklarını kaybetmiyorum. Hadi alırız.
Kanka sen önden gitme. Apo ben gidelim önden.
Evet kanka ben çok çok tilt oldum.
Sen arkadan git.
Apo oynasana sayda.
Kanka
Biz eğim bozalım.
Evet çıkmayalım.
Gold'larla side oynamayalım, mid'e çıkalım gelsenize.
Siz vurun.
E, Apo sen eğim bozacaksın hocam.
Bir de B oynadığımız o yakın o arabayı. O arabayı yakın.
Aim'i bozayım. Mid'den mi?
Kanka yayını izliyor ya, yayını izliyor ya.
Abicim izleme şu yayını, ananı avradını sikeyim senin ya. İzleme be abicim, yapma şunu be. Kapat yayını, oyuna küfür etmeyelim ya. Apo yanarak koşma. Apo eğim bozuyor, biz gelemiyoruz.
Helal lan Apo.
Abi dur abi.
Ee, yukarı yukarı headshot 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 yukarı bir can yukarı bir can biri pushlasın ona. Bir body ölür o.
Kanka şey de var.
Apo sol Apo.
Abi, ya benim mouse.
Nereye gidiyor ki ben?
Palas low hala Barış.
Barış M dört yapıyor.
Palas da vardı.
Short bir love.
Bir short bir heaven'dı.
City oynasan sız amına koyayım.
Evan bayağı low bu arada.
Abi fake veremiyorum
İzliyor ki seni kanka.
Görüyor abi görüyor.
ki amına koyayım. Biliyor her şeyi orospu çocuğu.
Kanka istediği kadar fake versen ki oğlum izliyorlar ki yayını.
Senlik bir şey yok ki.
Yayını izliyorlar, istediğin kadar fake ver. Hiçbir şey değişmez ki orospu oğullarına karşı.
Sercan paran yok mu lan hala?
Ee,
Yok kanka yok.
Benim de yok ki kanka.
şey yapsana Barış. Suratını tam ekran yap amına koyayım.
Ee, bir dakika susturuyorum bu salakları.
Detay ayıp olur ya.
Aynen gerek yok kanka.
E, gerek yok ya, yayınımı niye böleyim onların için, boşa
Siktir et. Mide, mide pikleyelim gelsenize kanka Deagle'larla.
Midi smokluyorum, midi smokluyorum.
kaybedelim amına.
Bence e, orayı smoke'la diğer tarafa pikleyelim.
Tamam attım smoke. Atamadım smoke. Siktiler.
Şuraya gelsen birlikte window.
Kan blokluyorsun ki al pikleyelim. Evet, atladı aşağı.
Aşağı atladı. Vurdum. Bir tane daha var.
Çık ya Deagle'la. beş kişi aynı anda vur, piklersek vururuz. Hepimiz aynı anda vuramaz. Gel abi. Körüm full körüm.
Bekliyor.
Bir şey görmüyorum helal.
Connect.
Aldım.
Connector var. İki. Inside bir connector.
Bir can lan.
Nereye gidiyor mermim ya?
Site.
Site'da bir tanesi.
Tamam bekle bekle Sergio bekle Sergio bekle. İzletme bizi Barış, bir şey yap.
Ö- öldüğümde izletmiyorum, okey.
Sergio çok az dayanman lazım. Vuracağım bekle. B yürüyorum seninle birlikte.
Ya, <clears throat> Last B olabilir ya. Yanlış söylemeyeyim de.
Kalsana şurada.
Geldi.
Ha kitchen.
Güzel.
Sergio al silah fırlattım sana.
Şey yap, bana bakıyor mu sıktım Deagle'la?
B bakıyordu o.
Orospu çocuğu sen işte öyle yarrağım yersin.
Ya ben evet şunu anlamıyorum yani
Apo koş oğlum aya.
Falan bence infoları size söylemeyelim adam çünkü dinliyor yani dinliyor izlemese bile alt tab'dan dinliyordur büyük ihtimal.
neden neden ya yok bir direkt izliyordur ya.
Ben de koşuyorum.
Tamam o zaman. Chat'e yazıyorum.
Ya ay. <laughs> Sergio sen git. İlker gibi atacağım ben.
Ananı sikeyim, yanlış yere bak.
As. Amına kodumun körüm.
Smoke'ladım
Lan!
Smoke'la öldürdü lan.
City'yi.
Smoke'la öldürdüm.
Ananı sikeyim. Abi.
Smoke'la öldürdüm.
<laughs> Lan.
Fatma smoke'la kill alanı gördüm.
Smoke'la öldürdüm. Kafasına smoke attım amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Rezil rüsva orospu çocukları.
Bunu kesin yayından izliyorum nasıl bir kill almış olabilir hani.
Amına tak. Şey amına ke smoke. <laughs>
Bak bak flash'a bak.
Amına koyayım.
Tamam burada bekliyor orospu çocuğu seni.
Amına koyayım ya. Apo bomba öldü.
Apo sen daha nereye gideceksin ama?
Kaç artık ama.
Sen molly attın ya, ben çıkamadım oradan, canım
Apo ölmemek için amına koyayım.
Kanka ben mermi sıkmadım.
azdı.
kırk bir altmış dokuz bir iki vurmuşum. İki bombama da iki bombamı da biri kafasına yemiş.
<laughs>
Smokla adam öldürdüm.
Aa Barış benim, benim vurduğum adam almışsın.
<laughs>
doksan dokuz vurmuşum adama.
Kanka düşünsene kafana smoke geliyor.
Gel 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 Falcon gel Falcon gel Barış gel.
Ben pikliyorum direkt şuradan.
Dur bekle, bir, bir, bir kill daha alacağım, bekle.
Tamam pikle çık.
Sercan izle.
O kanka hayatım önce bir daha olmayacak. <laughs>
<laughs>
Bak Falcon.
Tek attı. A W P'm düştü.
A P'yi dönsenize. O A P'yi alma. Aldırma Barış.
Almıştır ki.
Almamıştır ya.
Ö- şeyde öldüm ya direkt.
Yok kanka Deagle başladılar Deagle'a.
Bak. Attım flash'ı.
Devam devam.
İki var. A'da iki var. Bir merdivende, bir site'da.
Bir kon bir, bir kon. Bir kon bir merdiven. Üçü de burada. İki, iki, bir merdiven bir kon bir side.
Bu bir.
Tamam diğeri kon veya merdiven.
On.
Ananı sikeyim sonunda.
Oo.
Yedi öldüğümüz yere bak ya. Deagle'ı ölüyoruz kanka, delireceğim ya.
Hayır, minik yapma yapma minik. Yapma.
Burası profesyonellik.
Yazma mute'la.
Mute'la geç, mute'la geç minik.
Mute'la.
Cidden harbi otistiksin ya.
Değmez.
Geliyorum ben.
Short.
Var sol, sağ var, sağ var.
Çocuğu görmüyorum abi önünde adam var mı yok mu bilmiyorum.
Oynayın oynayın.
Kur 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 kur.
Palas palas.
Palas mı?
Palas palas. Nice talk talk.
Öldü helal.
Güzel, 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 güzel.
Ben tek isteğim şunlara maç kaybetmeyelim o kadar.
Evet.
Hadi full trap, full trap.
Ya yayına bakmaktan oynayamıyorlar lan.
Seco A koştan yatacağım flash'ını.
Amına kodum ben bunu söylemeyi biliyorum. on saniye kala söyle ki on beş kişi gelsinler.
Gelsin onun yani gelsin bir de orada patlatayım.
<laughs>
Çık çık mide çık mide çık mide çık.
Nereye atıyorduk ya? Ben bu sunuyu öğrenmiştim ama.
Bir de bir de çıkmıyorum tekim bombayla gitmeyeyim.
Yanlış yere attım.
Nerede lan?
Burada büyük ihtimalle jungle'da ses duydum gibi ama.
Barış eğil Barış eğil Barış eğil Barış eğil şuraya çık eğil. Eğil.
Lan arkamız mı geliyor? Falcon.
Tamam yok.
O ben ben çıkardım ses.
Tam geliyor.
Şurada.
Lan amına bir short'tan vurdu.
Kanka. <laughs> Falcon.
He.
Yeşil Falcon değil mi?
sekiz kile nasıl sonuncuyum oğlum ben sekiz kile.
Falcon bir de doğru koştu orada patladım kanka ben.
<laughs>
<laughs>
Abi A- K al bana P doksan atsana.
Bir de koştum tek gittim.
Al.
Atayım bekle al.
Yo yo var bende.
Ha. On zaten herkes Ha.
E, ben B sessiz bekleyeyim. A yap, A göster B yapalım.
B S'si değil hayır. A falan da değil. Dümdüz mide koş ya. Dümdüz mide koş.
Koş koş koş, gel bir de gel bir de gel bir de.
Tamam geçen tek ben koştum bak. <laughs> Bak bir ya da nereye gidiyorlar? Amına siktikler.
Chat'e baksana adamlar dinliyor ya. Amına kodum Falcon beyinsiz ya.
Doğru doğru. O, o kadar benim çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor kanka ya? on iki I Q musun?
T T'de.
Mide çıktılar be.
Kanka.
Sizin kafanızı sikeyim ya. Harbi amınıza koyayım ya.
Evet kanka.
Bekle.
Chat'e bir şey yazın bari.
O, kaybetme. Chat'e ne yazmışım Falcon?
Dön dön.
He.
Bekle sen ona pikleyeyim mi kanka ne olur ya yarrağını pikleyeyim ya.
Pikle pikle pikle.
A P var.
Bir tane daha flash attım.
Hiç kör olur mu kanka? İnce delikten bakıyor. Ee, şey Palas'tan bakıyor kanka. En sol dibe yapışmış Palas.
Ah be.
Nasıl H S gitmiyorsun ya? Ya abi sen beni izletmiyor muydun?
Adam aynı yerden çıkmadı.
Yok.
<laughs> O yanlış fake verdin sen.
Ben ne yapıyordum biliyor musun? <laughs> T'ye gidiyorum geri dönüyorum bir de bir de gidiyorum T'ye geri dönüyorum.
<laughs>
İzletmedim bilerek de.
Kanka beni var ya içeri hani chat'e bakıyorum yazıyor kanka. Tam tersine gidiyoruz.
Apokalipsler Türk okuma yazma bilmediğini unuttum ben.
Beyler gelsenize, götünüzü yağınızı yiyeyim, sikeyim patlatayım ya.
Orada connector.
Amına kodum.
Short kanka.
Tamam. Sonuncusu short, ona göre al.
Ha bomba bende, bomba bendeymiş amına koyayım.
Ölmeyin, lowsunuz. Hepiniz lowsunuz, ölmeyin.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bizim bütün takım birbirine saldırmış amına koyayım.
Falcon beni öldürdü bombayla.
<laughs>
Nice.
Yat lan.
Ohoho.
Yat.
Ohoho.
A W P isteyen var mı ona göre alacağım. Hızlı söyle.
Yo alma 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 alma.
Tamam.
Seco al A K. P doksan atsana. Yok param da var.
Burada şeyi kapatmayı biliyor musun?
Sizi boş veremem arkadaşlar.
Mid.
Zevk almazsınız.
Sercan sat sat.
Ne o?
Tabii altında A K var Seco.
Ha.
Ee, dur bakayım kapatabileceğim mi ya?
Sizin de iyi olduğu yönler var ya ama C S sıfır hilesiz olsaydı ben C S derdim.
Valo C S mi sorusu mu?
Evet.
Yani C S optimizasyon düzelmiş. Bir de hilesi olduğu halde C S F P S'e geçmez.
Yani hilesiz olursa C S okey.
Normal tryhard'sınız arkadaşlar.
Short. Aa, bekliyor bekliyor.
Beyler ben ölürsem ama en son gelip
Ya
Market.
sağında. Ölmüş.
Sağda.
bomba nerede?
Öldü mü?
Kur bombayı.
Ha.
Bu arada short falan gelir kanka. O kadar beyinsiz beyinsiz bu.
Apo trakta kal ya. Hayır Palaz evden geliyor.
Aa tamam. Evde.
Ya siktir.
Oo, üç can. Sergomani.
Barış sana ben kendi elimden atayım. Param biriksin biraz.
Kanka son.
Ee, tamam at.
Ha sonmuş sonmuş sonmuş. Okey skinliyle oyna. Dur buraya A W P bırakayım belki işime yarar. Falcon.
Kanka bir kick atıp geliyorum A W P'le.
Okey.
Orospu çocuğu.
Palas var.
Mid S S G kanka.
Amına kodumun çocuğu.
Lan orada bombalarımız çarpmıştı. Onları sikim niye hep bir şeyler yaşıyorum C S'de?
Ee, koru.
Kanka bir tane kon, bir tane kon.
Love love city love.
Bir kon.
Tarayarak çık. Tara tara Apo.
Kon kon.
Kon jungle'dan geldi.
Al bekleme.
Ee, merdiven Apo. Apo.
Merdivende.
Bekle. Gel double atacağım.
Apo'nun flash'ı var. Yapma.
Bekle.
Apo Apo Apo.
Bekle flash attı bu. Bir tane daha at.
Bir tane daha atacağım. Gel double. Bir, iki.
Atladı ya, yana atladı.
Ve ananı avradınızı Apo'nun oyunu oynama.
Helal. Apo Apo. <laughs>
Amına koyayım Apo sadece beni kör etti.
Aa. <laughs> Abi.
<laughs>
Kanka oğlum ne oluyor bugün harbi? Ne oldu biliyor musun Sercan?
Neyle kill aldın?
Ee, kill almadım. Ee, karşı takım bomba attı, tamam mı? Şeyden, City'den bomba attı bizim merdivene doğru. Ben de bomba attım, bombalarımız havada çarpıştı, patladı ortada.
<laughs>
Oha.
Ona ananı amı.
Amına koyayım, bu smokla adam öldürüyorum, havada bombalarım çarpışıyor.
<laughs>
Oh, skin O S S yok mu ya?
Çanakkale gibiydi asayt amına koyayım.
Burada bir tane var ama aha buldum.
Araç dikkat. B gibi ama ya.
Kanka bu, bu oyun B, bu oyun B.
Sağ yakın var.
Amına koyayım sağda.
Arka geldi, arka geldi kitchen. Nice shot.
Helal.
Helal lan Apo. Glock alsana Apo yerden. Oo çok daha iyi.
Kanka çok daha iyi demeseydin Glock alacaktım.
Evet.
<laughs>
Glock istedi.
<laughs>
<laughs>
A P var yerde ama içeride şey diyorum. P iki yüz elli var mı?
Ya A B A B atıp şey alıyor, Glock alıyor.
<laughs> Bu arada e, hayır hayır şey yap.
Al Sercan.
Bunu kim oynuyorsa yakın tutsun bir yere. Kafaya tek atıyor bu.
Sen tut.
Tamam tutayım. <laughs>
<laughs> İyi, hemen ikna oldu.
Ben A'dayım arkadaşlar.
Ben de alayım. Ben, ben şu an şöyle bir şey yapacağım.
Sen mid'i al. O silahla alma sen keşke.
Apo P doksanla mid mi tutacaksın?
Abi rushlayacaktım. Oo, burada bakıyorlar. O
Tek yedim kanka.
Nereye öldün?
Oraya, oraya önüm bak.
orada lan Sercan.
Biri gitti burada.
M dört verdim ya.
M dört mü?
Yani ya kanka dedim ki
Hmm.
kafanı sikeyim seni o puşlayan. Kanka biri benim tepeme bakması lazım.
Ee, mid açık o zaman.
Apo gir çık yap, gir çık yap.
Öyle C T değil mi?
Sandalye var bir tane.
Mid öldü. Bir tane daha var.
Helal.
Ama geri çık yap, geri çık yap baba. Öldürsün M dördü adam.
Bir tane B var lan Barış, dikkat et. Andre diyor, B Andre diyor. Tamam B Andre diyor Barış.
Mid'e vurayım mı? Bakma, mid'e vuracağım. Çık. Amım.
Kanka bak M dörtlü haberiniz olsun, bir yerden lower'a garanti.
Lower'dayım, lower'dayım.
Tamam last M dört kaptırdım.
Lower'ı vurdum.
M dört kaptırdım.
Ananı sikeyim, nereden vurdu?
Benim.
Şeyde A site'da.
Tamam tek piklemeyin, birlikte pikleyin.
Pikle, bomba sizde, bomba sizde abi pikle.
Gel.
Piklemeyelim, piklemeyelim tamam.
Sercan bence yapma onu.
Oo. Ha.
Flash büyük gelir mi? Döneriz. Gelirse döneriz.
Oğlum çıkarız amına koyayım.
Helal.
Derken.
Derken Ghost'a racon veren Mac giydi mi diyorsun sen ona?
Adamın amına korum M G'lisi.
Kanka benim yerde bir M dördüm düşmüş, onu alabilir miyim geri?
Bu arada bana da bir Allah rızası için. İstiyorsan ee, Falcon çek, o Mac'i bana at.
Eyvallah.
Hayır kardeşim sen yayındasın, al bunu. Ee, ama B'ye git olur mu? Ben şeye gideyim.
Midi kırsanıza.
Tamam.
A'ya yakınım.
Ben daha iyiyim.
Ha skin attım.
E oğlum bana bir tane daha M dört attılar amına, ne oluyor?
Ya ben attım sen yayınlasın ya skinini attım.
Allah razı olsun ya, bu kadar.
Benimki siz mi amcık?
Kanka zaten seninkini çaldım attım.
Aa orospuya bak.
<laughs>
D J flash atayım mı?
Mid var beyler, low. Hayır atma.
Oyun gitti. Fiş çektiler amına koyayım.
Mid'e dikkat.
Barış abi bakma bir.
Apo yoğun var Apo.
Ne demek ya?
Barış pikleme. Barış pikleme. Ananı avradını iki var orada.
Minik sana gelsin bu.
İki tane orada var Barış. Bir tane değil. Ne atsana buradan. Fırlat kafaslarını.
Oo. Var mid var.
Mid iki.
Bomba bende, bomba bende.
Dön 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 dön. Connector geliyor minik.
Barış daha şeyden dolansana
Bir
Barış dolan dolan dön.
marketten.
dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
O.
Kanka. Helal.
Nice oğlum lan. Amına koyayım doglar size. A K bulsana. A K bul, A K bul, A K bul, A K bul.
Yeah!
A P dolu.
Oh my god! God play! God play!
M dört A bir atsana Barış.
Attım kanka. M dört A bir attım, al B'den.
Amına koyayım köpekler size. Ghostlayarak bile kaybediyorsunuz.
Ben bu ayrı bir kötülük seviyesi.
Şimdi gözümü kaşıyordum ya.
Belki yayın izlemeseler alacaklar ha o da.
Yok lan bunlar var ya hiçbir şey yapamaz.
İki, iki daha var midde, iki daha var. Ee, Sercan mid'i mi vurdum? Biri var midde.
Evet.
Nasıl sitemim
Geldi. Lower öldü. Of ağzına verdim lan bir anda. Bomba burada.
Amına kodum eşeği.
Amına kodumu itleri.
Helal.
Yatın aşağı yat.
Chatting yap.
Aa bekle ben şuna mutesini açayım az dur.
Ghostla yarrak.
Ghosta yarrak. Biz ne kadar to toksik adamlarız ya.
Açıyorum şimdi değil mi? Sercan Zurna'nı iyi yala. Esprilere gel. Amına koyayım.
Kanka bir de benimle beraber pikleyen niye yok? Low bir daha.
Ananı sikeyim.
Attım flash'ını Barış bekle.
O low Barış. Diğeri işte hani orada. Zıplaya zıplaya git ya. <laughs>
<laughs> Amına kodum çocuğu.
Yes.
Ne?
Kanka şuna bıçak atsanıza ya.
Lan mermim bitti.
Abi. Bir can bir can.
Ben A'dayım minik. Yattım.
Ben buna seksen piklemem ki. Bak bak astrolleyeyim ben şunu.
Tam pikleme pikleme ben de şey yapayım.
Yok astrolleme kanka flash atıyorum kanka. Önüne şimdi smoke atacağım. Bak kanka şu an izletmiyorsun değil mi Barış beni?
Heh, izletmiyorum.
Kanka bıçak deneyebilir miyim? Söylüyorum gel götün yiyorsa.
Kanka bir, bir şey yapamazsın. Ee, şu an Falcon'dan görüyor seni, yapamazsın bir şey.
Beni gösteriyor mu amına koyayım. O zaman çıkayım.
Oğlum ikiniz de beni göstermeyin de ben kapatayım yayını.
<laughs> Sen niye B'ye gitmedin ki?
Ananı sikeyim bomba bize değil mi? Oğlum ben bomba bize zannediyorum.
Oo mini.
Minik sen.
Kanka yok gel gel ben oynuyorum gel.
Bekle geldim.
Önden gidiyorum arkamdan full takipte. Ha helal. Yat.
Minik çöz bırak çöz bırak çöz bırak.
Yat.
Ne yapayım? Komedi apo. Hadi bakayım.
Aa, Falcon'a.
Bir daha yapayım mı? Bir daha yapayım mı?
Bir daha bir daha.
Elim kaydı.
Yerinizi nasıl
Alır mısın?
Aa.
Şaka şaka şaka.
göreceğiz orospu evladı, bana niye sövüyorsun?
Yapmayacağım.
Bilmem ne kazandık, et çerez oyun hesabı.
Aa.